Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Boğa burcu için ne yapıyoruz? Boğa burcuna özel haftalık bir bakımla devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var ve size neler gelecek. Evet, şöyle dış görüntüsüne de bakayım. Sizler de şöyle odaklanın. Bakın kat kat insanlar, birbirinin üstünde insanlar. Ya da işte şuradaki görüntü sizi daha çok anlatıyor gibi. Oradan belki net gözükmüyor ama şurada siz bir ellerinizi cebinize sokmuş, şöyle bir düşünce içerisine dalmış gibisiniz. Bilemiyorum, bir şeyleri dengeye getirmeye çalışıyorsun ve burada uğraştığın bir şey var. Onun için endişeli olarak çıktınız. Çünkü evet, üst üste insanlar dedik ama sanki buradaki insanların gözü yok. Ruh olarak çıkmış. Bunlar sizden ayrılan şeyler. Bunlar bitirdiğin şeyler veya işte tam anlamıyla ruhsal iyiliğinizi yakalayamamak. Bilemiyorum. Kendinizi değişik hissetmek, iyi hissetmemek olabilir ama hem ruhsal hem bedensel anlamda ben bütünleşeceğinizi, uyumlanacağınızı düşünüyorum kendinizle. Kendinizle bir durumunuz var. Yani psikolojik bir sıkıntın olabilir. Bilemiyorum, sana yansıyan, dışarıdan yansıyan, güzel olmayan bir şeyin sıkıntısını yaşıyor olabilirsin. Ben o noktada sizin kendinize geleceğinizi ya da sizi kendinize getirecek bir olayla karşılaşacağınızı ama olumlu yönde olacağını düşünüyorum. Evet, bakın akış bekliyor burada. Hala sizin yapmanız gereken bir şey var gibi hissettim ben. Yani sanki onu erteliyorsun, saklıyorsun. Böyle onu yaptığın zaman, onu ortaya koyduğun, onu sunduğun zaman artık bu inanç noktasında da olabilir. Eksik olan dualarınız olabilir, yaptığınız şeyler olabilir. O noktada sanki dikkat çeken bir şey. Onu yaptıktan sonra bu akış hızlanacak. O kesintiye uğrayan olayınız her neyse. Evet, şöyle iç ortamına bir bakalım. Şimdi ben öyle bir görüntüler görüyorum ki, o kadar hoş ki. Şimdi sevgili dostlarım, sizin duygusal anlamda çok çabaladığınız bir şey var. Ben bunu hissediyorum. Ben bunu şu an buradan şekillere bakarak yorumlayabiliyorum. Her tarafta derin derin kalplerin olduğu bir görüntü çıktı. Bu aşk anlamında belki yani duygusal doyuma ulaşmak istiyorsun. Aşk anlamında hayatına bir şey çekmek istiyorsun. Çocukların için belki kısmet istiyorsun. Belki yalnızsın, boşandın, bilemiyorum artık. Burada duygusal anlamda verdiğiniz çabanın karşılığını göreceksiniz diye düşünüyorum. O kalpler böyle birbirine takılarak zincir şekline dönüşmüş. Bu halkalar tamamlanmış. Görebiliyor musunuz? Çekim meselesi ise, aranızdaki uyum meselesi ise bir kişiyle uyumlanacak olabilirsin. Hafta itibariyle bir insanla o kadar güzel uyumlanacaksınız ki.
İçinde A harfi, S harfi, R harfi olabilir. Bakın aşağıda hemen böyle görebiliyor musunuz? O insanla kafa kafaya vermek, derinleşmek, derin duyguları paylaşmak var. Hissiyatları dökmek var. Yani bu illa tabii aşk olmayabilir. Başka bir durum, bilemiyorum. Dostane bir durum ya da işin anlamında böyle bir çaban vardır. O insanla zor da olsa bir araya gelinmiş. Ya da istediğin hani geçmişinle alakalı bir durumu tekrar yaşamak, geçmişindeki bir durumu özlemek ve onunla sanki tekrardan o hani o zamanki uyumu yakalamak, o zamanki böyle hissettiklerinizi tekrar hissetmek. Görebiliyor musunuz? Çok güzel bir görüntü geldi. Burası muhteşem. Evet, ya da işte bir olaydan etkileneceksiniz. Etkilendiğiniz olay hayatınızın akışını değiştirebilir. Birbirine böyle çekerek getiren, sürükleyen olaylar da var. Yani sen bir şey başlattığın zaman ardı arkası kesilmeyecek. Yani burada sürdürülebilen bir şey var. Yani hemen yarıda kalıp bitecek bir şey. Belki işte iş yeri açmak istiyorsun ya da başka bir durum başlatmak istiyorsun. Bu hemen etkisi kısa sürecek bir şey değil. Hayatınızda uzun bir dönem yer alacak bir konuyla devam edecek gibisiniz. Evet, iki tane de ufaktan bir başarınız var. Onu da söyleyelim. İki tane böyle hilal görüntüsü ayağınıza dolanmış. Niyetler tutuldu. Süzülüş harika. Muhteşem bir şekilde geliyor. Bir beklerken iki almak da var. Onu da söyleyeyim. Bakın buradaki bir hareketlilik var. Buradaki hızlanış var ama sizin başka yerlerden de gelecek nasibiniz var. Yani belki beklemediğiniz bir insandan, yani ben bu insandan beklemiyordum ama onun da benim için belki iyi düşündüğünü öğrendim ya da onun da benim için yardım etmeye çalıştığını öğrendim gibi meselenizde bu insanın etkisi çok büyük olacak. Ya da işte hiç beklemediğim bir olay gayet güzel şekilde sonuçlanıp sana da hayrı dokunacak olabilir. 7 rakamı var. 7 şimdi aşk durumları, cinsel hayatınızla alakalı bazı durumlar böyle hani artık hayatınızı olumsuz yönde etkileyen bir durum haline gelmiştir. Evliliğinizi yıkım noktasına getirmiştir bazı şeylerin yaşanamaması. Buraları tabii üstü kapalı söylüyorum ama bunları yaşayan dostlarım vardır. Görüntü aynen bunu anlatıyor. Onların tekrardan onların tekrardan gündeminizde olması, konuşulması, olayın artık nereye gittiğinin farkında olmak şeklinde yorumlayacağım. Bilemiyorum, işte belki cinsel hayatınızla alakalı problemler vardır. Belki işte çocuğunuz olmuyordur, sıkıntılar o yüzdendir. Bilemiyorum, bunun için yeni bir durum başlatılıyor. Buna ön ayak olan kişiler de var. Buna ön ayak olan kişiler de var. Görebiliyor musunuz? Sizi bir yere götürüyorlar. Belki tecrübe sahibi olan bir insanın böyle konuşmasını dinleyecek olabilirsiniz. Evet, böyle bir durum hemen oraya yansıdı.
Karıştırıyorum kartlarımı. Bakalım aklınızdaki kişi hafta itibariyle hangi enerjide olacak? Haydi bakalım, çektim. Şöyle karıştırıyorum. Atan kartımı zaten şöyle alacağım. Şimdi kartlarım öncelikle size diyor ki denge esas. Bir noktada bir kırılma anı yaşamış olabilirsin. Ani bir değişim içerisine girmiş olabilir hayatın. Kalpte bulunan yaraların var zaten, sarılmamış. Ne kimse tarafından böyle bir iyileşme görmüşsün. Yani belki karşı tarafla alakalı bir durumda böyle hüzün duyduğun, yara aldığın, sıkıntı duyduğun bir şey var. Belki karşı taraftan bir özür bekliyorsun, bunu görememişsin ya da herhangi bir durum için bir iyileşme söz konusu olmamış gibi. Görebiliyor musunuz? Pişmanlıklar var, üzüntüler, gözyaşı, bunları zaten siz çoktan beri yaşıyor gibisiniz. Bazı sıkıntılar var. Ama kartlarım diyor ki her ne durum olursa olsun sizi dengeye getirecek, dengeye ulaştıracak şeyleri bulmalısın. Evet, parasal sıkıntılar yaşıyor olabilirsin, maddesel kaygıların olabilir, borçlu olabilirsin, bir takım şeylerini kaybetmiş olabilirsin, sağlıksal olarak iyi olmayabilirsin, kalbinizde sıkıntı var, keza öyle çıktı. Şimdi onun haricinde işte olayını dengeye getir demek istiyor kartım. Kendini dengeye getir, o içsel huzuru bulmaya çalış. Her ne şekilde olursa olsun siz bunu yapabilirsiniz aslında. Hafta itibariyle uyumu tutturacağınız insanlar, uyumu yakalayacağınız olaylar var. İki işinizde ufak da olsa bir başarınız var. Bakın iki işle uğraşıyorsunuz. Maddesel bir dönüşüm için uğraşıyorsun özellikle. Ufaktan gelecek paralar olabilir. Hayatınızı çok büyük derecede böyle etkileyecek olmasa da sizi kurtarıcı nitelikte olacak. Şimdi yattığınız yerden böyle kendinize özel bir duanız var. Kendi kendinize yaptığınız, kendi inancınıza göre yaptığınız dualarınız var. Görebiliyor musunuz?
Böyle bir lahitin üzerinde uzanmış bu insan sessizce, gizlice, herkesten uzakta bir dua ediyor. Kalbinden ediyor. Bu sizsiniz. Kalpten ettiğiniz duaların ben karşılığını göreceğinizi düşünüyorum. Çünkü ortada asılı kalan şeyler o kadar fazla ki hayatınızda. Tam olarak yerleştirememişsin. Hep bir yarım kalmışsın, hep bir eksik kalmışsın. Tamamlayamamışsın. İşte burada kalbin huzursuz. İşte burada dengeyi kaybediyorsun. Ama o eksik parçalar yavaş yavaş yerine gelecek gibi. En azından elinizde bulunan şeylerle mutlu olmayı, yetinmeyi bilecek gibisiniz. Ve onun haricinde yani tamam olayın bu boyutu var ama şu boyutu da var. Hızlı ve acele kararlar alıyorsun. Hayatını değiştirmeye bu kez böyle ant içmiş gibisiniz. Böyle bir kendinize verdiğiniz bir söz, bir yemini yerine getirecek olabilirsiniz. Hızlı hareket ediş var. En son kart zaten son noktayı koyuyor. Görebiliyor musunuz? Burada doyumda, neşede, keyifte, hazda olan bir insan var. Kendinden emin bir insan var. Tamamıyla bu sizsiniz. Çünkü burada bir de bolluk bereket akışını destekleyen bir kart. Süt ve bal, refah ve bolluk. İşte tam da siz buna layıksınız. Fazlasıyla zaten sıkıntısını çekmişsiniz bazı şeylerin. Hafta itibariyle de cefasını çektiğin neyse sefasını da süreceğinizi düşünüyorum. Bu aralar çok işim var aklınızdaki kişi. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Şimdi sizin kalbinizde bazı şüpheler var. Bu ilişkiye dair pişmanlıklar var. Bu şekilde bir enerji yansıtıyorsa karşıdaki insan, sanki siz şunu söylüyorsunuz. Yani daha önce bana ayıracak vakti de vardı. Çok çalıştığı zamanlar. Ya da işte bir takım sıkıntıları vardı ama halen benimle iletişimi kesmiyordu. Konuşuyorduk, görüşüyorduk, muhabbetimiz, her şeyimiz tamamdı. Birdenbire ne oldu da bu insan değişti diye sanki bir sorguluyorsun, soruyorsun. Çünkü kalpte bıçaklar var, kılıçlar var. Araya biri mi girdi diye düşünüyor olabilirsin. Ya da arada gerçekten böyle bir problemin olduğunu fark ediyorsun. Onun ne olduğunu çözemiyor olabilirsin. <clears throat> Ama siz olayınızı dengeye getireceksiniz. Karşı tarafın <clears throat> maddesel olan düşkünlüğü sizi yıldırmış olabilir. Birazcık duygusal olsun istiyor gibisiniz ama içindeki ben görüntüleri zaten bakın bir kalp görüntüsünden bahsettik. Böyle zincirleme kalpler var dedik, hatırlıyor musunuz? Birbirini tamamlayan olaylar. Yani kafanda birazcık da her şey netleşecek, oturacak yerine. Bu kişi için ne soruyorsan artık o durumlara verecek bir cevabın ya da karşı taraftan alacak bir cevabın var. Ama eğer huzursuzum, ilişkim güzel gitmiyor, karşı taraftan bir atak bekliyorum, karşı taraftan bir şey bekliyorum şeklinde bir düşünceniz varsa olayı siz bir şekilde dengeye getirdiğinize göre karşı taraftan bir dönüt alacaksınız demektir. Evet, yani size ayıracak vakti bol bol bulacak sonrasında, çünkü sizde olan bir şeyi fark edecek. Sizin bir başarınız.
Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı, başarılı kalın. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.